deprem çok temelden sarstı bütün bir milleti ama çoğunun umurunda değil. Bir şey yokmuş gibi hiç. Maalesef. Ne ölenlerden, ne kalanlardan, ne bıraktığı, geride bıraktığı inkisarlardan. Kimsenin haberi yok. Muhtam yok. Burdur'da mıydı? Zat haliniz bininiz kadar hizmet etmemişsem kendimi pencereden atarım deyince çok evet. doğru. Evet orada isim tak ederken böyle tehdit ettiler de ben de o öyle mukabelede bulundum. Tam o esnada da orada içeriye birisi girdi. Hepsi böyle ona saygı durdular. Kılığı, kıyafeti, şekli, şemayeli böyle göz alıcı birisiydi orada. O da onlar öyle konuşurken ben o şeyi söyledim onlara. Sizin bininiz kadar dedim ben bu ülkeme hizmet etmemişsem atarım kendimi pencereden aşağıya. Çok doğru dedi o, o adam. Kimse o çok doğru dedi. Her zaman değişik cinnetler yaşandı, fakat bu taraftakini cinler bile anlamazlar zannediyorum. Evet. Her şey öbür tarafa girildiğinde belli olacak. Göreceğiz. Kimin yüzüstü sürüm sürüm olduğunu kimin efendim sonsuz sonsuzluğa doğru uçtuğunu görecekler. Arkadaşlarımız biliyorlar ve yapılacak şeylerde de yapıyorlar Allah'ın izni inayetiyle. Önce böyle kafa kapıya verirlerse meşveret makabı seçerek meşveret ederek karar verirlerse ona göre yaparlarsa yanılma, aldanma olmaz Allah'ın izni inayetiyle. Ona bazen, bazen bazı kimseler en aniyetlerine uyarlar. Kendilerine göre bir şeyler yaparlar. Şuna. Evet yanılırlar. Şu anda belki çok az öyle insan var. Ama işte buradaki bu arkadaşlar, başka zamanlarda bir araya gelen arkadaşlar, şu arkadaşlar, hepsi elhamdülillah verdikleri isabetli kararlarda evet, güzel sonuçlar. İmtihan oluyoruz burada. İnne Allâhe le yücerri ve ahâdeküm bil belâi ve huve ya'lem kema yücerri ve ahâdeküm zehebehu bin nâr. <laughs> hadis-i şerif sahih, hadis-i şerif. Cenab-ı Hak sizden her verrenizi imtihan eder, biliyor o ne olduğunu da biliyor orada. Tıpkı sizden herhangi biriniz altına gümüşü potasında erittiği, imtihan ettiği gibi imtihan eder Cenab-ı Hak diyor. Böyle bir imtihandayız yani şu anda hepimiz. Fakat böyle taşınmayacak, görünmeyecek gibi de değil yani. Dünyanın dört bir yanına yayılma oldu, saçılma oldu. Tohumlar gibi başa yürümeler oldu. Hep tam bir kaybetme kuşağında üst üste kazanmalar oldu elhamdülillah. Çok şey. Dert yanmaz, şikayet etmez. Haşa ve kella Cenab-ı kaderini takdir etmezse evet, kazanım içindeyiz yani. Öyle geliyor bana. Ama doğru yani, onu şey yapmak, o acıyı, o duymamak, doğru. insanız nihayet. Son günlerde görmüş olduğumuz enkaz ve duymuş olduğumuz feryatla alakalı zaten hep rıza solukladığına şahit olduk. Razıina billahi Rabbe ve bil İslami dina. Evet doğrusu elimizde değil bizim aşacak, bize aşan şeyler onlar. Açan şeyler. Evet, ne çekmişsek bakıyorum ben o bazen o resimde çıkıyor Üstad Hazretleri. Hepsini çekmiş bizim yani. Üç beş defa zehirlemişler yani. Şey. Burada. O resimlerde şey yapılmıştı, olmuştu yani. Görülüyordu, inliyordu orada. Yani, şeylerde belki o türlü şeylerleydi zaten esas vefat etti yani bayram abi dinlemiştim ben Urfa'ya giderken son burada o arabanın içinde sürekli böyle inledi durdu başını dizime koymuştu inledi durdu İnledi durdu tam orada otel'e gittik. Yatağa yatırdık. Ben yine dizimi başının altına koydum burada. Hep inleyip duruyordu. Biraz sonra inlemesi kesildi. E, çok şükür dedim herhalde ağrıları dindi. Baktım gitmiş diyor. Evet, bizzat Bayram abiden dinlemiştim. Bu talebeler, o emirdağ layıkalarına bakın yani. Hüseyin Efendi'den Hulusi Efendi'ye kadar, Sabri Efendi'ye kadar herkes tahammül fersa şeylere maruz kalmıştır. Evet. Adeta bugün sizin çektiğiniz her şeyi çekmiş yani. Evet. Fakat hiç şikayet yok. Hiç şikayet yok. Siz de tevarüs etmişsiniz işte onların aynısını almışsınız, aynısını yaşıyorsunuz. O de bu iki üç sene imanlığım esnasında oradaki o insanların şeyleri esas tahammül edilmez tavırları, konuşmaları, düşünceleri, her şeyinizi tenkit etmeleri falan. Bütün bunlar orada böyle adeta temrin yapıldı, alıştırdılar sizi. İzmir'e geldiniz. Burada öyle bir temrinat olmasaydı İzmir'deki genel havaya hiç dayanamazdınız. Evet. Alıştırıyor Cenab-ı Hak. Her şey alıştırıyor. Umum, insanların, umum arkadaşların, dostların, taraftarların, mülklerin, sempatizanların maruz kaldıkları şeyleri bir arada düşünürseniz çok tahammül fersa şeyler. Omo Cenoğlu ciddi işte səbir cəmiil verir. Va sabrun cəmiil vallahu'l-mus'an və la matasifun